Arkadaşlar bu videomuzda iPhone sekiz Plus'a format nasıl atılır bunu göstereceğiz. Önce telefona format niye atılır onu anlatmaya çalışalım. Telefonunuz ağır çalışıyorsa, uygulamalarda telefonunuz kasıyorsa, telefonunuza virüs bulaşmışsa veya telefonda bulunan bütün içeriği silmek istiyorsanız, yani telefonu kendisine gelmesini istiyorsanız telefona format atabilirsiniz. Telefona format atmak için iCloud hesabımızdan çıkış yapmamız gerekiyor. iCloud hesabımıza çıkış yapmadığımız takdirde telefonumuza format atarsak ve iCloud şifremizi, kullanıcı adımızı hatırlayamazsak formattan sonra telefonu bir daha kullanamayabiliriz. Şimdi biz çıkış yapacağız buradan önce. Şuradan çıkış yap diyoruz. Parolamızı istiyor bizden çıkış yapmamız için. Parolamızı giriyoruz buradan. Şifremizi girdik. Şifreye girdikten sonra kapata basıyoruz ve iCloud çıkışı yapmış oluyoruz. Çıkış yaptık. Çıkış yaptıktan sonra evet diyoruz. Şu an çıkış yapıyor arkadaşlar. Çıkış yaptık. Gördüğünüz gibi iCloud hesabımız şu an bağlı değil. Şimdi telefona format atmak için genel kısmından sıfırla kısmını seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü e, sıfırma, sıfırlama seçeneği var. Tüm ayarları sıfırla, içerik ve ayarları sil, ağ ayarlarını sıfırla, klavye sıfırla, ana ekran sıfırla, konum ve gizlilik sıfırla. Şimdi bunlar ne demek olduğunu önce anlatayım arkadaşlar. Tüm ayarları sıfırla dediğimiz zaman telefondaki uygulama, resim, videoları silmiyoruz. Sadece telefonun kendi ayarlarını siliyor. Yani telefonu orijinal fabrika ayarlarına çeviriyor. Ama bilgilerimiz silinmez. Tüm ayarları sıfırla seçeneğinden. Tüm içerik ve ayarları sil dediğimiz zaman o zaman telefonda bulunan her şeyi siliyor. Telefonda hiçbir şey kalmıyor. Telefona sil baş format atıyor. Telefonu ilk aldığımız gibi oluyor. Ağ ayarlarını sıfırla dediğimiz zaman ise telefona kayıtlı Wi-Fi tarzı ağ bağlantıları varsa onlar şifrelerini siliyor. Telefonu sıfırlıyor. Klavye sözlüğünü sıfırla dediğimiz zaman ise klavyede oluşturduğumuz olduğu değişiklikleri fabrika ayarlarına geri getiriyor. Ana ekranı yerleşim, ana ekran yerleşimini sıfırla kısmı ise ekranda e, yerlerini değiştirdiğimiz, değiştirdiğimiz yerleri eski orijinal fabrika ayarlarına geri getiriyor. Konum gizlilik ise konum ve gizliği sıfırlıyor. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Biz buradan tüm içerik ve ayarlarını sili tıklıyoruz. iPhone'u sil diyoruz. iPhone'u sil diyoruz. iPhone şimdi olduğu gibi e, bilgi kapanıp açılacak. Bütün bilgileri silmiş olacak. Bu biraz beş dakika kadar falan sürebiliyor. E, bilgileri silerken telefon bazı teknik özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. iPhone sekiz Plus piyasaya çıktığı tarih Ekim iki bin on yedi. iki bin on iki, Ekim iki bin on yedi tarihte piyasaya sürüldü. Piyasaya sürülürken e, bunlar e, sekiz, altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere üç farklı kapasiteye sahip modelle piyasaya sunuldu. iPhone sekiz Plus ilk piyasa sürüldüğü tarih iki bin on yedide iOS sürümü on bir yüklüyken şu an güncellemelerle beraber iOS sürümü on üç nokta beş nokta bire kadar yükseldi. iki bin yirmi Temmuz ayı itibariyle. Telefon ekranı, yani şu e, ekran boydan boya şuradan şuraya beş nokta beş inçlik H D ekran kullanmış. Ekran çözünürlüğü ise kapasitif multi-touch bin seksene dokuz yüz yirmi piksellik e, bir ekrana sahip. Yani net, parlak bir görüntüye sahip güzel bir ekran kullanılmış. Arka kamerası ise arkadaşlar iki tane kamera kullanılmış. Bu kameralar her biri on iki megapiksellik kamera ama diyafram açık, diyafram açıklıkları farklıdır. Bir tanesinde e, bir nokta sekiz diyafram kullanılmışken bir tanesinde ise iki nokta sekiz diyafram açıklığında kamera kullanılmış. E, bu kameralarla, e, bu kamerayla iki bin yüz altmış p Ultra H D dört K altmış F P S video çekebiliyoruz. Yani son derece kaliteli videolar çekebiliyoruz bu, e, bu kamerayla. E, ön kamerada ise arkadaşlar burada yedi megapiksellik e, bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip bir, telefon, e, bir kamera kullanılmış. Evet, telefonumuz açıldı bu ara. Home tuşuna basalım. Önce dilimizi Türkçe ayarlayalım. Türkiye'yi seçelim buradan. Dil ayarlaması yapıyor. Türkiye seçtik. Elle ayarla. Sürdür. Bir ağa bağlan diyelim. Bir ağa bağlanalım. Kendi ağımıza bağlanalım. Parolamızı girelim buradan. Wi-Fi şifremizi girdik. Katıl diyoruz. Katılsın. Bu arada sim kartını takmadım. Sim kartını takayım buna. Sim kartımızı taktık şöylece. Sonraki bölüme gidiyoruz. Devam ediyoruz. Etkileşmesini bekliyoruz şu an. Arkadaşlar bu telefonda kablosuz şarj özelliği var. Yani e, kablo kullanmadan buradan e, özel cihaz, e, kablosuz şarj makinesi, kablosuz şarj makinesi yardımıyla kablosuz şarj yapabiliyoruz bu telefonu. E, ve hızlı şarj özelliği var. Kablodan hızlı şarj özelliği var. Yani çok kısa sürede şarj edebiliyor. Nasıl? Şöyle otuz dakikada bataryayı yarı yarıya kadar doldurmaktadır. E, bataryası ise arkadaşlar bu telefonda kullanılan batarya ise iki bin altı yüz seksen miliamperlik, yani üç ampere yakın bir batarya kullanılmış ki bataryası gerçekten güzel bir batarya. Yani güzel gidecek bir batarya. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyor? Touch I D daha sonra ayarla, yani parmak izini ayarlamak istiyor musunuz dersek buraya tıklıyoruz. Hayır, ayarlamayacağım şimdi. Kullanma diyorum. Sonra ayarlarız. Pardon. Daha sonra ayarla diyorum. Kullanma diyorum. Sonra istersen parmak izini yapabiliyorum. Telefona şifre e, oluşturalım mı diyor. Hayır, oluşturmayalım şimdi. Parola seçenekleri. Parola kullanma diyoruz. Sonra oluştururuz gerekirse. Parola kullanma diyoruz. Ee, eğer bizim kendi iCloud hesabımız varsa ve daha önce kullanmış iCloud'da e, kullanmış olduğumuz iCloud'da iCloud'daki bütün resim ve videolarımızın geri gelmesini, e, bu telefona geri gelmesini, yüklemesini istiyorsak şu üst kısımdakini yüklüyoruz. Hepsi geri geliyor. Ama biz e, yeni bir hesap açacağız. Yeni bir iCloud hesabı, ücretsiz iCloud hesabı nasıl açılır onu da gönder, e, anlatmaya çalışalım. Onu gösterelim. Bunun için uygulama ve verileri aktarma kısmına giriyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Ücretsiz Apple kimliği yarat diyoruz.
Bizde bilgiler isteyecek. Bilgi girelim buraya. Şuraya e, şuraya şu bölüme gerekli bilgileri giriyoruz. Adımızı, soyadımızı ve doğum tarihimizi yazıyor arkadaşlar buraya. Bilgileri girdikten sonra ilerle diyoruz. Şimdi burada iCloud kimlik adımızı istiyor. Yani biz burada ne isim yazarsak bizim iCloud kimlik adımız olacak. Bu için buraya güzel bir isim bulmaya çalışalım. Yazıyoruz böylece. İlerle diyoruz. Daha önce almış bir isim olduğu için kabul etmedi. Buraya farklı bir isim yazacağız. İlerle diyoruz. Yalnız arkadaşlar bunu mutlaka ve mutlaka not alın, unutmayın. Daha önce bu isim de alınmış. Bu ismi de vermiyor bize. Arkadaşlar iCloud hesabı oluştur, oluştururken mutlaka ve mutlaka şu ismi mutlaka not alın ve unutmayın. Unutursanız e, bunu ve şifresini unutursanız telefonunuzu bir daha kullanamayabilirsiniz. Bu önemli. Oluştursun. Şimdi bizden parola istiyor. Bu için bir de parola oluş-, oluşturacağız. Şifremizi de oluşturduk. İlerle diyoruz. Dediğim gibi mutlaka ve mutlaka hesap oluştururken iCloud kullanıcı adınızı ve şifrenizi unutmayın, bir yere not alın. Telefon S M S olsun. S M S ile onaylıyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz buraya. Buradan bizden telefon numarasını istiyor. Kendi telefon numaramızı gireceğiz buraya arkadaşlar. Telefon numarasını da girdikten sonra sonraki bölüme geçiyoruz. Şimdi bize kodun gelmesini bekliyoruz. Bize doğrulama kodu gelecek. Evet, doğrulama kodumuz geldi. Kabul ediyoruz şartları. Telefon açılmasını bekliyoruz şu an. Bu aşamaya kadar telefonun diğer özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Telefon bataryası on üç saate kadar internette gezinebiliyor. Yani batarya kısmı, batarya olarak on üç saate kadar kullanabiliyoruz internette. E, parmak izi sensörü, barometre, jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü ve ivme ölçer gibi, e, özellikleri bulunmakta bu telefonun. Ayrıca su geçirmezlik özelliği var. I P X yedi, yani bir metre derinliğe kadar otuz dakika suda kalabiliyor, dayanabiliyor, su geçirebiliyor. İşlemci olarak arkadaşlar, evet devam ediyoruz, sürdür diyoruz. altı çekirdekli dual core iki nokta bir gigahertz'lik Monster işlemci kullanmış. Sürdür diyoruz. RAM olarak ise üç gigabayt RAM kullanılmış. üç gigabayt RAM bunun için bayağı iyi. Ee, sonra ayarlayayım Siri. Şimdi değil. Daha sonra ayarla diyelim. Paylaşın. Görünüşü bu olsun. Sürdür diyoruz. Sürdür diyelim. Standart olsun. iPhone'a hoş geldiniz diyor. Bu videomuzda iPhone sekiz Plus'a nasıl format atıldığını anlattık ve aynı zamanda ücretsiz iCloud hesabı nasıl oluşturulacağını anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.